Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Ramazan ayında çok yakışacağını düşündüğüm meyveli pasta hazırlamıştım. İftar sofralarına da ya da doğum gününe de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kremasından başlıyorum. Bunun için derince bir kabın içerisine 3,5 su bardağı sütü ekliyorum. Üzerine de 6 yemek kaşığı toz şeker, 4 yemek kaşığı tepeleme un, 3 yemek kaşığı tepeleme mısır nişastası ve son olarak da 2 adet yumurta sarısı kullanıyorum. Ve ocağın altını orta ateşe alarak durmadan çırpıcı yardımı ile yaklaşık 10-15 dakika çırpıyorum. Böylelikle tencerenizin dibi tutmamış olacaktır ve ipeksi kıvamda krema elde etmiş olacaksınız. Böyle gördüğünüz gibi göz göz olmaya başlayınca artık ocağı kapatabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 60 gram beyaz çikolata ve son olarak da 1 paket şekerli vanilin kullandım. Hepsini iyice eriyene kadar son kez çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ve neredeyse kremam hazır oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şimdi tencerenin dibi çok sıcak olduğu için sıcağında pişmesini istemiyorum. Başka bir kaba aktardım. Üzerine de streç filmle yapıştıracak şekilde kapatıyorum. Vaktiniz varsa bir gece, eğer yoksa da 2-3 saat buzdolabında beklesin. Ben bir gece bekletirdim. Bir gece sonra ertesi sabah bir paket krem şantiyi üzerine döküyorum ve bir pakette çırpıcı gösteren kremayı ekliyorum. Ve bu karışımı mikser ile yaklaşık 4-5 dakika normal hızlı ayarda çırpacağım. Burada eğer benim gibi ayaklı mikseriniz varsa kek çırpma aparatı değil de hamur çırpma aparatı ile çırpmanızı tavsiye ederim. Yoksa koyu kıvamda bir krema olduğu için birazcık bozulabilir. O yüzden de ben hamur karıştırma aparatı ile daha çok karıştırıyorum. Toplamda 5 dakika çırptım ve muhteşem bir krema elde etmiş oldum. Bu kremayı dilediğiniz pastaların ara katlarında, eklerde veya da tartoletlerde kullanabilirsiniz. Şimdi artık kullanıma hazır. Böyle bir kavanozun içerisine pasta sıkma torbasını oturtturabilirsiniz. Üzerine de yarısını döküyorum daha kolay hareket etmek için ve buzdolabında ta ki pastayı kurana kadar beklettireceğim ki soğuk halde dursun. Sıcak oda ısısında olursa eriyebilir.
Güzelce sıvayıp kurtarıyorum. Artık buzdolabında beklesin. Böyle dikdörtgen kalıp kullandım bu sefer. Folyo kağıdım olmadığı için yağlı kağıda oturtuyorum ve normal bildiğimiz bantla kenarlarını yapıştırdım ki pandispanya akıp çıkmasın diye birazcık korktum. Açıkçası normalde yuvarlak kalıpla yaparım hep. 6 adet yumurtayı beyazından sarısını ayırmadan direkt mikserin kasesinin içerisine aktarıyorum. Üzerine bir fiske tuz ekledim ve 1 su bardağı toz şekeri direkt ekliyorum. Ve mikserin hızlı ayarında toplamda tam 12 dakika çırpıyorum. Eğer benim gibi ayaklı mikseriniz yoksa normal el mikseriyle de aynı şekilde 12 dakika çırpmanız yeterli olacaktır. Tek püf noktası uzun süre çırpmanızdır. Güzelce kabaracaktır. Üzerine eleği oturtuyorum ve 1,5 su bardağı un, yarım su bardağı mısır nişastası. Genellikle mısır nişastası kullanıyorum. Hafif oluyor. Ve birer paket hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin ekliyorum. Ve kuru karışımı önce spatula ile iyice karıştırıyorum ve sonra da elekten geçiriyorum. Burada yumurta eğer sönmesini istemiyorsanız spatula ile de karıştırabilirsiniz. Ve son olarak da yarım limonun suyunu aktardım, sıktım. 6 yemek kaşığı da ayçiçek yağı kullanıyorum. Kaç adet yumurta ekliyorsanız o kadar ayçiçek yağını yemek kaşığı olarak hesaplayabilirsiniz. Mikserle yaklaşık 1 dakika çırpıyorum. Yarım su bardağı da ılık suyu ekledim ve karıştırdım. Çok fazla çırpmıyorum ki yumurta sönmesin diye. Ve son olarak pandispanyamı kalıba geçiriyorum. Birazcık orta kısmını çırpmamış, o yüzden de elimle pandispanyada böyle karıştırmış oldum. İyice elimle kalıbı bastırıyorum taşmasın diye. Burada eğer isterseniz folyo kağıdı ile de yapabilirsiniz. En az 10 dakika önceden ısıtılmış 165 derece fırında 50-55 dakika aralığında pişiyor. Ben ne olur ne olmaz diye tam 55 dakika pişirdim. O sırada meyve sosunu hazırlıyorum ara katına. Toplamda 400 grama yakın dondurulmuş meyveleri kullandım.
Sevdiğiniz ne meyve varsa onu ekleyebilirsiniz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı da su ekliyorum ve 1 yemek kaşığı da mısır nişastasını ayrı bir kasenin içerisinde iyice karıştırıyorum. Öbür türlü direkt tencerenin içerisine ilave ederseniz hemen dibine çökebilir, topaklanma oluşuyor. Suyla açarsanız daha güzel olacaktır. Şöyle bir kere fokurdadıktan sonra mısır nişastalı suyumu aktarıyorum. Ve orta ateşte dibini yakmadan bir kere fokurdatmak yeterli olacaktır. Tam 55 dakika sonra pandispanya da hazır oldu. Bakın çok güzel güneş gibi pişti. Muhteşem oldu. Tel ızgaralı tepsimin direkt arka kısmına şöyle geçiriyorum ve hiç dokunmadan 2 saat oda ısısında soğumasını bekliyorum. O sırada da ara katlarını hazırladığım meyve sosum da hazır oldu. Ocaktan alıyorum, birazcık soğusun. 2 saat sonra da yağlı kağıttan ve kalıptan çıkartacağım. Dediğim gibi direkt folyo kağıdı da yapıştırabilirsiniz. Böyle bantlamanıza gerek kalmayacaktır. Meyve bıçağı ile kenar kısımlarını şöyle gezdiriyorum. Çünkü pandispanya kalıbında ben yağlamadım veya da yağlı kağıt kullanmadım. Daha dümdüz böyle güzel bir şekilde çıkıyor. Bakın muhteşem oldu. Nemli nemli bir pandispanya elde etmiş oldum. Hem de hiç uğraşmadım. Yumurta beyazını ayrı, yumurta sarısını ayrı çırpmadım. Çok güzel oldu. Ben dönen standlı böyle tabak kullanıyorum. Eğer tabağınız yoksa mutlaka satın almanızı tavsiye ediyorum. Ekmek bıçağıyla, böyle tırtıllı ekmek bıçağıyla önce kenarından çizikler atıyorum. Kaç dilim yapacağımı hesaplayarak sonra da iç kısmına doğru kesmeye başlıyorum. Bakın içerisi de böyle delikli delikli çok güzel pişmiş. Birazcık da eğer sol elinizi kullanıyorsanız sol tarafa belinizi yamultarak yamuk bir şekilde bakmanızı tavsiye ederim. Böylelikle dümdüz keseceksiniz. Eğer de pandispanya keseceği bıçağınız varsa daha rahat edeceksiniz. Ben hala satın alamadım. Bu şekilde kolayıma geliyor, artık alıştım. 3 katlı yapmayı düşünüyorum. Artık pastamızı toparlayabiliriz. İyice her tarafını süt ile ıslatıyorum. Burada isterseniz kahve ile de yapabilirsiniz. Kalıbımı da güzelce yıkadım, temizledim. Tekrardan oturtuyorum. Kalıp kullanmanızı tavsiye ederim. Daha rahat iş göreceksiniz ve panispanyalarınız yamulmayacaktır. Hazırladığım pastacı kremasını güzelce her tarafına paylaştırarak sıkıyorum. Küçük bir spatula yardımıyla düzleştirdim.
Ve hazırladığım meyve sosunu da orta kısımlarına yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına koymuyorum, yoksa taşıp çıkabilir ve orta kısmında sular, böyle meyve sularınız çıkacaktır. Görüntü kirliliği oluyor. O yüzden de orta kısmına yerleştiriyorum. Şöyle drajeler vardı, çikolatalı, içi fındıklı. Onları da üzerine böyle atmış oldum. Bir paket kullandım. İkinci katında aynı şekilde üstünü bastırıyorum hafiften ve toplamda bir kutu, küçük kutu pipetli süt gitti. Onu da güzelce ıslattım. Çünkü ıslatmanız çok önemlidir. Burada Ovalex veya da katkı madde hiç kullanmadığımız için nemli nemli bir pandispanya elde etmek istiyorsanız mutlaka her katmanını ıslatmanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan kremamdan güzelce sıktım. Her tarafına paylaştırıyorum. Aynı şekilde iki kere tekrarlamış oldum. Meyve sosunu da kullanıyorum. Mümkün oldukça orta kısmına yerleştiriyorum. Ramazan'da kayınvalidemi çağırmıştım iftara, görümcemle beraber. Rahatlıkla 20 kişiye yetecek kadar bir pasta tarifidir. Hatta isterseniz borcamda da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Son olarak da üst kısmında aynı şekilde süt ile ıslatacağım ve mutlaka 2 yemek kaşığı kadar pastacı kremanızı pastanın üzerine bırakmanızı tavsiye ederim. Böylelikle panispanyanın kırıntılarını yapıştırıcı şekilde yapıştıracaktır ve sonradan kullanacağınız kremayla rahatlıkla iş yapabilirsiniz. Öbür türlü direkt sıvamak istediğiniz kremayla yaparsanız böyle panispanyanın kırıntıları taşıp çıkacaktır. Görüntü kirliliği elde etmiş olursunuz. Bu ise size yapıştırıcı vazifesini alacaktır. Birazcık Türkçe'de konuşmaya zorlanıyorum, kusura bakmayın. Asıl Özbekistanlı olduğum için. Ve son olarak güzelce küçük bir spatula yardımı ile her tarafını gezdirdim. Artık buzdolabında bir gece beklesin. Böylelikle kalıplaşmış olacaktır. Güzelce birbirine oturacaktır. Üzerine de streç filmle kapatacağım ki muhteşem bir görüntü olsun. Hem de buzdolabının kokusu gelmesin diye. Çünkü tuzlular da hazırlamıştım, salatalar, onların kokusu gelmemesi için üstünü iyice kapatıyorum. Hava almasın ve bir gece dinlensin.
Şimdi de üzerini kaplamak için krema hazırlıyorum. Bir paket koyu kıvamda böyle çırpıcı gösteren kremadan derince bir kabın içerisine aktarıyorum. Yan tarafta da ayva tatlısı vardı. Onun üzerine de kullanmış oldum. Hepsini döküyorum. 2 paket de krem şanti kullanıyorum. Bir paket de hazır pasta kreması ekledim. Kesinlikle reklam değildir. Dilediğiniz kremayı kullanabilirsiniz. Küçük şöyle pipetli kutuda süt ekledim. Bu pasta kremasını çok sevdim. Kendim uydurmuştum. Sade krem şantidense çok güzel oluyor. Kaymakımsı bir tat veriyor. Instagram'da da ve TikTok'ta da çok viral olmuştu bu tarifim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tek çare mikser ile 4-5 dakika durmadan hızlı ayarda çırpmanız. Daha fazla çırpmayın lütfen, yoksa kremanız suyu çıkabilir. O yüzden de 5 dakika çırpmanız yeterlidir. Bakın ipeksi kıvamlı muhteşem bir krema oluşuyor. Böyle büyük yıldız uçlu duy kullanıyorum. Krema sıkma torbasının içerisine aktarıyorum. Hazırladığım kremada da bir kısım içerisine aktarıyorum. Hepsini dökmüyorum kremayı rahatlıkla kullanabilmek için. Ne de olsa içerisinde süt olduğu için elimin, avucumun sıcağı ile eriyebilir. O yüzden de yarım yarım kullanarak daha rahat iş yapabilirsiniz. Hem de buzdolabında soğuyarak beklesin. Ve kremam hazır. Pastada bir gece dinlendi. Artık buzdolabından çıkartabilirim. Muhteşem oldu. Streç filmden kurtarıyorum. Yavaşça kalıptan da çıkartacağım. Tekrardan olur ya yapışmış olur diye meyve bıçağıyla kenarlarını şöyle gezdiriyorum. Çok dikkatlice. Yavaş yavaştan kalıbı böyle genişletiyorum birazcık. Artık kalıptan çıkartıyorum. Bakın muhteşem oldu. Artık üzerini süslemenize dahi gerek kalmıyor. Ben çok beğendim. Şimdi de pastanın üstünü süslemek için hazırladığım kremamdan bir kısmını üzerine döküyorum. Ve küçük bir spatula yardımı ile güzelce her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Elimden geldikçe düzleştiriyorum. Eminim ki mutlaka siz daha güzel yaparsınız. Ben yaptıysam siz daha alasını yaparsınız diye düşünüyorum.
Birazcık tabak içi çukur olduğu için yapım aşaması biraz zorlaştırdı beni. Şöyle hafiften küçük bir düzleştirici spatulası ile güzelce duvar kısımlarını düzleştirmiş oldum. Her seferinde spatulamı temizliyorum. Ve son olarak da havlu kağıt yardımı ile kenar kısımlarını temizliyorum tabağı. Kirli görüntü oluşmasın diye. Ben böyle Hindistan cevizi kullanmak istedim. Uzun zamandır Hindistan cevizi kullanmıyordum hiç tatlılarda. O yüzden bu sefer Hindistan cevizli istedim. Dilerseniz yeşil fıstıklı yapabilirsiniz veya da file bademli süsleyebilirsiniz. Kenar kısımları, duvar kısımları tamamen size kalmıştır. Öncelikle parmak uçlarımla yapıştırayım dedim. Birazcık zorlandım tabaktan dolayı. Sonra da pasta sıvama aparatını böyle tuttum ve Hindistan cevizlerini döküyorum. Yapıştırmış oldum. Bu şekilde. Son olarak da aynı şekilde yıldız uçlu duy ile şöyle hafiften şekil veriyorum. Dalga şekli olacak şekilde. Gelişi güzel şekil vermiş oldum. Krema aslında kaymak tadında muhteşem oldu. Orta kısmına da bir kase kadar dondurulmuş meyveler vardı. Onları döküyorum. Burada süsleme aşaması tamamen size kalmıştır. Nasıl süslemek istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Her türlü çok güzel olacaktır. Taze nane yapraklarıyla da kullanabilirsiniz. Yeşillik verecektir. Ben özellikle bilerek arasındaki meyveleri sulu yaptım. Çünkü üstüne böyle jöle şeklinde yapmak istedim. Veya da meyve parlatıcısı deniliyor. Evde vardı ama onu kullanmak istemedim. Doğal jöle yapmak istedim. Onları da şöyle meyvelerin üzerine döküyorum ve hazır. Parlıyor böyle. Çok güzel oldu. Her şey doğal oldu aslında. Evde rahatlıkla hazırlayabileceğiniz muhteşem bir pasta diyebilirim. Biz çok beğendik. Size de tavsiye ediyorum. Burada da küçük bir spoiler. Aynı kremayı ayva tatlısında da kullandım. Çok güzel yoğurtlu şakşuka, kıymalı börek ve salata sarma ile servis etmiş oldum. Son olarak da pastanın iç kısmını gösteriyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.